İstanbul'da yaşayan Elazığlılar, İstanbul Elazığlılar Dayanışma Derneği tarafından düzenlenen kırk dokuzuncu Peynirli Ekmek Piknik Şöleni'nde buluştu. Peynirli Ekmek Şöleni'nde Elazığlılar gönüllerince eğlenip hasret giderdi. Gün boyu süren etkinlikte Elazığ yöresine ait türküler seslendirildi, halk oyunlarından gösteriler yer aldı. Şölende vatandaşlara Elazığ'ın meşhur peynirli ekmeği ikram edildi.
Çok mutluyum. Elazığ böyle bir arada olması çok güzel bir şey. Bütün Elazığlıları saygıyla, sevgiyle, muhabbetle, canı gönülden selamlıyorum.
Bu bizim olmazsa olmazımız peynirli ekmek festivalimiz. Bu festivale katılım sağlayan bütün herkese ve özellikle Kanal yirmi üçe, Kanal Fırat'a canı gönülden teşekkür ederiz.
Etkinliğe katılan AK Parti Elazığ İl Başkanı Şerafettin Yıldırım, etkinlikte emeği geçenlere teşekkür etti.
Bu tür organizasyonlar gurbetteki kardeşlerimiz için nefes almak, bir araya gelmek, birbirleriyle yeniden görüşmek için güzel zeminler, imkanlar. Ve bu geleneğimiz devam ediyor her bölgede, her ilde. Ee, sağ olsun e, dernek yöneticilerin bu konuda çok ciddi katkıları oluyor. Bunlar bir tarafından baktığında öyle basit organizasyonlar gibi gözükse de kendi içinde bir sürü sıkıntıları, problemler oluşan, bir de gönül kırmalar vesaire gibi şeyler olmaması için azami gayret sarf ediyorlar. Öncelikle kendilerine çok teşekkür ediyorum. E bizler de hasbelkader tabiri yerindeyse çağrıldığımız yere durmaz gideriz. E buraya da o vesileyle geldik inşallah. Buradaki hemşerimizle, hemşerilerimizle hasbihal etmek anlamında buradayız.
İstanbul Elazığ Dayanışma Derneği Başkanı Sanatçı Mehmet Demirbağ, birlik ve beraberlik mesajı verdi.
Birlikteliği sağlamak, işte mutlu bir şekilde burada eğlenip birbirimizi severek, sayarak öyle bir katılım sağlayıp gitmek. Bunda işte emeğini veriyoruz. Belli bir külfet ama yönetim kurulu arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Hepsi taşın altına elini attılar. Bize destek oldular. Onların biri de Ahmet Karalı Başkan Vekilimiz.
İstanbul Elazığ Dayanışma Derneği Başkan Vekili Ahmet Karalı, peynirli ekmek etkinliğinin önemli bir şölen olduğunu ifade etti.
Bizim için, İstanbul için kırk dokuzuncu düzenlenen peynirli ekmek günümüz bizim için çok çok önemli. Senede bir defa yaptığımız ve bu sene kırk dokuzuncu düzenlediğimiz bir gün. Ee, Sayın Genel Başkanıma hoş geldiniz diyorum. Herkese iyi eğlenceler diliyorum.